Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün herkesin uzun süredir beklediği e, Tofaş Türk Otomobil Fabrikası A Ş, yani bildiğimiz gibi toaso kodlu Tofaş firmasının e, son bilançosuna bakacağız. Son bilançosunda gördüğünüz üzere burada bir milyarlık bir e, araç satışı artışı var. Bununla beraber e, net dönem karında geçen seneye göre e, yüz on milyonluk bir e, kar artışı var. Dönem varlıklarda güzel bir artış olmuş. sekiz milyardan e, on bir milyara çıkmış. Yine duran varlıklarda ufak bir artış olmuş. beş yüz milyonluk kadar. Burada net borcu azaltmış Tofaş, e, beş yüz milyon liralık. O olumlu bir haber. E, öz kaynaklarında fazla bir artış olmamış. E, bakıyoruz. Burada gördüğünüz üzere tablolarda da satışların nasıl ilerlediğini görebiliyoruz. E, karda e, bir düşüş vardı iki bin on dokuzun on ikinci ayından itibaren. E, ondan sonra ilk çıkış oldu aslında bu çeyrekte Tofaş'ın e, karı. E, Tofaş'ın tabii iyi bir kar açıklamasıyla beş yüz on milyonluk bir kar açıkladı. E, bir önceki çeyrek iki yüz seksen sekiz milyon açıklamıştı. E, F K'sında bir düşüş gerçekleşti. sekiz otuz yediye kadar düştü F K'sı, yani daha uygun bir hisse haline geldi diyebiliriz. Burada öz sermaye karlılığında bir e, artış var yukarıya doğru. E, umuyoruz daha da yukarı gider ve e, yatırımcılarını sevindirir. Büyüme konusunda Tofaş iyi bir seviyede. Karlılıkta tabii pandeminin biraz etkisi e, görüldü. Dolar kurunun artışı da bu sektörü etkiliyor. E, ileriye dönük tabii dolar kurunun artışı e, Tofaş ihracat yaptığı için e, olumlu yansıyabilir. Ama iç pazardaki satışlarda biraz azalma gerçekleşiyor. E, baktığınızda Fiat Egea arabası uygun bir fiyata geleceği için diğer araçlara göre, Doğuş Oto'nun araçlarına göre özellikle vergilendirmede Tofaş'a olumlu yansıyabilir bu karlarda önümüzdeki dönemlerde de. Son on çeyreğe şöyle bir bakmak istersek, son on çeyrekte düzenli olarak kar açıkladı Tofaş gördüğünüz üzere. E, tabii inmeler çıkmalar olabiliyor e, şirketin satışlarından dolayı, fakat e, son çeyrekte özellikle düşük faizli krediyle araba e, alınmasının kolaylaşmasıyla gördüğünüz üzere e, bu çeyrekte çok iyi bir satış yakaladı. E, F A V Ök'te de yine bir artış var. E, Tofaş'ın bilançosu bu şekilde. E, olumlu bir tablo. E, daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama diğer şirketlere, diğer otomotiv şirketlerine göre bir sonraki çeyreklerde e, öne çıkabileceğini düşünüyoruz. E, Türkiye pazarındaki uygun araçlarının bulunmasıyla. Herkese bol kazançlar dileriz. Hoşça kalın, borsayla kalın.